Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün CEMAŞ hissesinin bölünmesi üzerine Rüçhan, Rüçhan pazarının üzerine videomuzu çekiyoruz. Biliyorsunuz iki Mart'ta CEMAŞ hissesi yüzde altmış altı oranında dört yüz on dört milyon olan mevcut sermayesini yedi yüz doksan bir milyona çıkarmayı hedeflemek üzere yüzde altmış altıya bölündü. yüz altmış dörtten bölünen hisse e, bugün itibariyle yüz elli beşlere düştü, yüz elli yedilere düştü. Yani düşmek üzere. Rüç, Rüçhan'ı ise, Rüçhan kuponu ise yüzde on bir bir düşüşle otuz beş kuruş, otuz sekiz kuruş arası. Yani normal olarak e, düşüş gerçekleştiren her iki hisse ve Rüçhan'da benim size tavsiyem rüçhanlarınızı kesinlikle satmayın. Çünkü bir rüçhan zaten bir lot daha yetmiyor. yüzde altmış altıya bölündüğü için altmış üç kuruşluk lot ediyor. altmış üç yüzde altmış altıya bölündüğü için sıfır nokta altmış oranında, yani iki rüçhanınız bir buçuk lot olmuş oluyor. Bu halde alacağınız on rüçhan altmıştan altmış üzeri hesaplandığı için e, ve rüçhanlar bayağı düşüş gösterdiği için şu an rüçhanları otuz sekizden eğer satan varsa otuz sekizden rüçhan almak daha mantıklı. on altı, on Mart'ta rüçhan satışları, on altı Mart'ta rüçhan pazarı bitiyor. Rüçhanlarını almak isteyenler, pazara katılmak isteyenler e, rüçhan miktarındaki parayı hesaplarında bırakıp aracı kurumları arayabilirler. E, bir rüçhan bir lot dahi yetmediği yüzde altmış altı bölünmede en mantıklısı olan rüçhanlarımızı lota çevirmek. Atıyorum yüz lotunuz varsa altı yüz lira, pardon altmış lira. bin lotunuz varsa altı yüz lira ödeyerek rüçhanları lota çeviriyoruz. Ee, ve şu anda düşüş var. otuz sekiz sıfır otuz sekiz kuruş otuz dokuz olarak açılan rüçhan fiyatları daha düşecek gibi geliyor. Bu sene bedellilerden bayağı bir zarar edenler oldu. Bu yüzden e, Cemaş'ın da eksilerde açması Yani bu rüçhanın otuz sekizlerde olması daha düşecek anlamında. Yani alacağımız otuz kuruştan alacağımız rüçhan ve satacağımız rüçhan arasında fazla bir fark olmaz. Yani hisseye de çevirsek fazla bir fark etmez. Rüçhanı da satsak fazla bir hareket olmaz. Bunlar kendi ikisi oran, orantı halinde hareket ediyor. En mantıklısı rüçhanları e, lota çevirmek ve fırsat buldukça imkanımız varsa otuz sekizden yirmilerden rüçhan alabilmek. Çünkü rüçhanın e, kar marjı pardon yani marjları yüzde elli oranında her an düşebilir. Zaten açılışta da yüzde on bir gibi düşüş gerçekleştirdi. Bu yüzden yani rüçhanları satmak mantıklı değil. E, Cemaş'ta da benim size tavsiyem rüçhanı hakkı olanlar rüçhanlarını paralar yatırarak satın almaları. Eğer imkanlar da varsa rüçhanları otuz küsürlerden, otuz, otuz beş kuruştan, otuz sekiz kuruştan alarak lota çevirmeleri. Cemaş e, rüçhan pazar içerisinde düşüş gösterebilir. Fakat rüçhan bittikten sonra bir çıkış gösterebilecek potansiyeli olan bir hisse, e, arabalara dingil üreten, parça üreten, döküm olan, Kırşehir'de dökümhanesi olan büyük bir hisse. Bu yüzden e, rüçhanı satın almak veya rüçhanı lota çevirmek benim size tavsiyemdir. Herkese iyi akşamlar.